Allah'ın kulları, Allah'tan korkun. Allah'a karşı gelmekten sakın. Allah'ın himayesine girin. Allah'a itaat edin. Muhakkak Allah adaletle, Kur'ân'ın getirdiği hayat tarzı ile, istikametle emreder. En geniş manasıyla, ihsanla, Ma'bud-u Mutlak'ı görüyor gibi O'na kulluk yapmak, öyle yaşamak, öyle davranmak, o hava içinde ruhunu Allah'a teslim etmekle, yakınlarınıza bir şey vermekle, fikri, kalbi, bedeni, her şeyini İslam için sarfedip İslam'ın yücelmesini ve yükselmesini temin etmekle emreder. Ahlâksızlığın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, şu cemiyetin içine soktuklarından ve henüz sokamadıklarından, dinin emirlerini tanımayıp taşkınlık, serkeşlik yapmanın her çeşidinden, Kur'ân'ın, İslâm'ın çirkin gördüğü her şeyden sizi nehyeder. Böylece Kur'ân size va'z u nasihat eder. Ta düşünüp doğru yolu bulasınız, eğri büğrü yaşamadan kurtulasınız ve doğru yolun neticesi olan Dâr-üs Selâm'a girip emn-ü eman içinde Allah'ın nimetlerinden istifade edesiniz. En geniş manasıyla, ihsanla, Ma'bud-u Mutlak'ı görüyor gibi O'na kulluk yapmak, öyle yaşamak, öyle davranmak, öyle davranmak, o hava içinde.